Animasyon filmleri eğlencelidir ama aynı zamanda çocukların ırk, etnik köken veya cinsiyetle bağlantılı bazı belirgin sosyal özellikleri öğrendiği bir ortamdır. Animasyon ya da çizgi dizi bu konuları doğru işlerse çocuklar için eğlenceli bir eğitim olur. Ama yanlış işlerse vay bizim halimize. Şu sıralar insanlar kırılgan ve ırklar hakkında ufak bir yorum yapıldığında alınıp olay çıkarmaya çok meyilli. Ya millet, şimdi lafı dolandırmayalım. Bazıları cidden ayrımcılık içerdiği için bunlara karşı çıkılmasında haklılık payı var. Ne var ki bazıları ayrımcılıktan ziyade fikrimce bir kültürü tanıtmak maksadıyla yaratılmış gibi. Neyse, bu sahneleri tek tek dikkatlice beraber inceleyeceğiz ve bunların kötü niyetli mi yoksa iyi niyetli mi olduğuna karar vermeye çalışacağız. beş. Speedy Gonzales. Çocukken hep Jerry'ci miyim yoksa Gonzales'ci mi diye bir türlü karar veremezdim. Ancak şimdi anlıyorum ki oğlum ben apaçık Gonzales'ciyim. Jerry biraz adi bir fare. Bu karakter kıyafetleri, aksanı ve genel olarak senaryo işleyişi bakımından bir Meksika stereotipi olarak yıllar evvel ortaya çıktı. Ancak doksanların sonuna gelindiğinde şirket bu karakter için biraz endişeliydi. Speedy ile beraber sunulan diğer Meksikalı farelerin alkolik ve aptal bir şekilde tasvir edilmelerinin negatif bir klişe olduğunu hissettiler. Speedy Gonzales'i ve beraberinde gelen karakterleri tamamen rafa kaldırdılar. Ama Speedy'nin Latin Amerikalılar arasında çok popüler olduğunu öğrenince şaşırdılar tabii. Speedy'nin olumlu bir model olduğunu düşünen binlerce insan bir araya gelip karakter geri dönsün kampanyaları hazırladı. Bu kampanyalar sayesinde iki bin ikide Meksikalı faremiz Looney Tunes camiasına yeniden döndü. Speedy'nin seslendirmenlerinden biri olan Derbez, bir keresinde Meksika'da Speedy'yi izleyerek büyüdük. O bizim için bir süper kahraman gibiydi diye açıklama yaptı. Latin Amerika'da yıllarca çocukların favorisi olmuş kurnaz, Yıldırım hızındaki bu Meksikalı fare, anlaşılan Meksikalıları hiç de rahatsız etmemiş. Bir de şu var millet, ırkçı kelimesinin kökenine baktığımızda bir ırkın diğerinden üstün olduğunu iddia ediş söz konusu olmalı. Speedy'de bu kesinlikle mevcut değil. dört. Cleveland ailesi. Family Guy öylesine bir yetişkin çizgi dizisi ki, ırkçı, kadın düşmanı ve homofobik hikayeler ve şakalarla yıllardır bir kesimi çok güldürmüştür. Buna kara mizah denir ve henüz Türkiye olarak hazır olmasak da oldukça komiktir. Ama çok da eleştiri alır tabii.
Oh no, I dropped my glasses. Uh, by the way, uh, Pinocchio, uh, there was a cookie missing from the jar. Did you, uh, did you take it by any chance?
Yes, Papa Geppetto.
Herifler Joe karakteri yani engelli insanlar üzerinden bile şaka yapıyorlar.
I'm sorry.
Ama insanları daha çok başka bir şey rahatsız etmişe benziyor. Diziye renk katan karakter Cleveland ve ailesi siyahtır ve Cleveland'ı yıllarca, hatta yirmi yıldan fazladır beyaz bir adam seslendiriyor. Cleveland'ın kendine özgü bir dizisi dahi çıkmıştı. Cleveland'ın seslendirmeni Mike Henry son zamanlarda feci linçler yedi. Hayır hayır hayır, ilk başlarda kimsenin umrunda değildi. Zamanla bazı şeyler daha da hassaslaştığından adam işinden oldu. Henry bu linçlerden sonra istifa etti ve Cleveland'ı oynamak benim için bir onurdu.
Ve renkli karakterleri renkli insanlar oynamalı gibi bir açıklama yaptı. Simpsonlar da dahil olmak üzere Fox bünyesinde yetişkin çizgi dizilerinde artık siyah karakterleri siyah kişilerin seslendirmesi zorunlu oldu. Belki biraz abartı bir tutum. Belki de böyle olması gerek. üç. Komando Ördek. İki boyutlu animasyonun popülerleştiği dönem İkinci Dünya Savaşı ile kesişmişti. Ve biraz propaganda, biraz da çizgi filmler daha çok sevilsin diye dönemin popüler karakterleri savaş meydanlarına indi. <laughs> Keşke inmeselermiş. Bazıları baya baya sıçıp batırmış. Evet, başka bir kelime bunu anlatamazdı. Komando Ördek yapımı kırklarda yaratılmış ve hadi tahmin edin. Evet doğru. Donald Duck üzerinden hikayeleştirilmiş bir kısa film. Donald Japonlarla yüzleşiyor. Burada Japonları bayağı klişeler eşliğinde sunmuşlar. Japonların saygı tutumuna biraz saygısızca yaklaşılmış. Bir de bunun dışında abartılı aksan var tabii.
Japanese custom say, always shooting a man in the back, please. Oh, thank you.
Japonları rahatsız etmediyse bize bir şey demek düşmez. Ama yine de daha hoş bir sunum olabilirmiş, değil mi? iki. Türk Gemiciler. Batı, Türk kültürüne pek hakim değil. Orta Doğu'da olduğumuzdan bizi İran, Irak ya da Suriye gibi Arap sanıyorlar. Örneğin Family Guy'daki Türkiye sunumuna bakın. Biraz araştırın be oğlum, kocaman Family Guy'sınız. Bu üzücü bir durum. Neyse ki Simpsonlardaki Türk gemiciler o kadar da kötü sunulmamış. Simpson ailesi kaptanla anlaşıp gemiye binmek ister. Çünkü ufaklıklar aptalca bir sebepten oraya düşmüştür. Ve bizim kaptan bunu reddeder. Ta ki Marge ona mantar çorbası vermeyi teklif edene dek. Gemideki Türk olarak geçen karakterlerin sunumu gerçekten hoş. Bıyıkları ve kıyafetleri harbiden de absürt değil. Ama çalan müzik yine biraz Arap gibi olmuş. Ayrıca aksanlar da yine Arap gibi. Biz Türkler daha çok şöyle konuşuruz İngilizceyi.
Yes, I don't.
<laughs> E tabi bu kadar değil. Ne var ki bu yük gemisinin Kahramanmaraş'a gittiğini söylüyorlar.
And we must get these Season one Northern Exposure D V Ds to Kahramanmaras.
Ne? Bir dakika. Maraş'ta deniz yok ki lan. Bunların dışında biz Türkleri rahatsız edecek bir şey yok gibi. Ama <laughs> Türk denizciler Homer'a gergin göründüğü için karısının yemeğine biraz haşhaş koyduklarını söylerler.
Taking this pretty well.
Dude, she seemed tense, so we put a little hashish in her meal.
Pekala. Haşhaş, Orta Doğu'da popüler olan bir bitki türü olduğundan affedilebilir bir durum. Ama biliyoruz ki Türkiye'de haşhaş bolca yetiştirilse de öyle rahatlamak için falan kullanılmıyor. Ya da kullanılıyor mu? Simpsonlar, Türkler dışında onlarca farklı kültüre de değindi. Hatta bahsedeceklerimiz tek seferlik değil, çoğu bölümde gözüken karakterler. Apu.
Bir Hint olan Apu, sınırları zorlayan türden klişeler içeriyor. Üstüne üstlük bu karakteri bir beyaz seslendirdiği için tonla da eleştiriye maruz kalmış. Zaten bir süre sonra da istifa etti herif. Apu, görsel, aksan, içerik, hikaye, kısacası her bakımdan bir Hint klişesi. Hintler için biraz rahatsız edici olabilir. Ama Simpsonlar izleyicilerinin sevdiği eğlenceli bir karakter. Yine de bunun saldırgan olup olmadığını söylemek bize düşmez. Bu Hindistanlıların işi. Aşçı Risotto. Simpsonlardaki bu karakter ismini bir İtalyan yemeği olan risotto'dan alıyor. E tabi canım, herif A'dan Z'ye bir İtalyan stereotipi. Pala bıyıklı, pizza başta olmak üzere birçok İtalyan yemeğini sunan bir aşçı. Aksanını söylemiyoruz bile.
Of your choice.
Eh, Signore, you want your usual table?
Karakter gerçekten de hiç rahatsız edici değil. Yapacaksanız böyle yapın kardeşim. Hademe Willy. Yine en az Apu kadar sorunlu bir karakter Hademe Willy. Bu, vatanını çok seven bir İskoç karakteri. Ya da zaman zaman giydiği kıyafetlerin pek saldırgan olduğunu düşünmüyoruz. Ama Hademe Willy'nin aksanı oldukça abartılı ve hiçbir İskoç'ta duyamayacağınız seviyede. Harbi abartı millet. Yani bu karakteri de ırkçı stereotipler arasına sokuyoruz. Tijuana Kurbağaları. altmışların sonunda Amerika'da popüler olmuş ve sonraları başka isimlerle devam etmiş. Neyse ki Türkiye'ye uğramamış, en azından ben görmedim. Tijuana Kaplumbağaları etnik köken konusunu işlerken hiç de hassas sayılmaz. Bu çizgi dizi Meksika'da yaşayan iki kurbağa etrafında dönüyor. altmışların başındaki sunumu rahatsız edici seviyede bir ayrımcılık içerse de sonradan hem yapımın ismine hem de hikayesine el atıldı. Bu yapımda mavi bir yılan gözüküyordu. Garip, değişik bir şey. Belirli bir müddet sonra ona da çizgi dizi çıkardılar. Mavi Yarışçı adına sahip bu çizgi dizide Japon böceği adında bir karakter vardı. Bu böcek bir Asya stereotipiydi. Gözlük takıyor ve sporcu şaşı gözleri, abartılı aksanı ve judoda siyah kuşak olmasıyla basmakalıp bir yapıda sunulmuştu. İki yapım ve iki saldırgan sunum. Neyse ki bu yapımların hikayesi pek de uzun sürmedi. Bunlar sürmedi sürmesine de çok sevdiğimiz taş devrindeki Gazu'nun bu listede olmasını beklemezdik. Evet, bu ampul kafada bir stereotip. Gazu diziye son sezonun ortalarında katılmıştı ve tarih öncesinde geçen bir diziye uzaylı eklemek izleyenlere gülünç gelmişti. Absürtlükte son nokta. Bu karakter bir İngiliz stereotipi olarak görülüyor. Kendini beğenmiş, elitist ve Fred ve Barney ile dalga geçer havada konuşan bir uzaylı. Amerikalılar buna bozulmuş gibi duruyor. Çünkü bu durumda mağara adamları Amerikan, yeşil uzaylı da İngiltere konumunda sunulmuş oluyor. Belki de bu Simpsonlar'dakiler gibi kasıtlı olarak hazırlanmamış olabilir. Ancak bazılarına rahatsızlık vermiş. Listenin başına en ağır ve en saldırgan olan klişeyi koyduk. Ee, o halde ne bekliyoruz? Hadi geçelim. bir. Büyük Kötü Kurt.
Disney'in kırmızı başlıklı kız masalını animasyonlaştırdığı Büyük Kötü Kurt'ta, kurt eve girmek için çeşitli yollar denerdi biliyorsunuz. Kılık falan değiştirir. Bu kısa filmin ilk yayınında kurt Yahudi bir seyyar satıcı gibi giyinmişti. Neden mi fazlasıyla saldırgan? Açıklamamıza izin verin. Bu filmdeki görüntü. Ve bu da Nazilerin Yahudi karşıtı propagandalarından birinin resmi. Açgözlülüğü sembolize ettiği iddia edilen şapka, abartılı büyük burun, uzun siyah sakal, giysi ve sağ elin uzatılma biçiminden gelen güçlü benzerliklere dikkat edin. İlk olarak bin dokuz yüz otuzlarda, yani Nazi dönemi çıkan bu Disney kısa filmi o zaman aşırı tepki görmese de Nazi hükümeti çöktükten sonra biraz rahatsız edici gelmeye başlamış olmalı ki bundan buna çevirdiler. Bu videoda Looney Tunes'un sansürlü on biri hakkında konuşmak isterdik. Ama YouTube çok saldırgan bulabileceği için Instagram'da paylaşacağız. Onlara da bir göz atın. Bugs Bunny'nin yaptıklarına inanamayacaksınız. Pekala, o zaman sonra görüşürüz.